Kurtuldu.
38 yıl sonra gelen şampiyonluk İstanbul'da da Trabzonspor taraftarını sokağa döktü. İstanbul Boğazı'nın köprüleri bordo mavi renklere bürünürken şampiyonluk kutlamalarında istenmeyen görüntüler de yaşandı. Tüm uyarılara rağmen kutlamalarda silah kullanıldı, yer yer kavgalar çıktı. Bağdat Caddesi'nde çıkan olaylara polis müdahale etti. Gözaltına alınanlar oldu.
Coşku da vardı, istenmeyen görüntüler de. İstanbul'da da Bordo Mavililer 38 yıl sonra gelen şampiyonluğu doya doya kutladı. Trabzon'daki 90 dakikanın ardından İstanbul'un gerdanlığı köprüler bordo mavi renklerle aydınlatıldı. İstanbul'daki Trabzonsporlular Taksim Meydanı'na akın etti. Kolbastı oynandı, şampiyonluk naraları eşliğinde şampiyonluk doyasıya kutlandı. Trabzonspor yönetiminin silahla kutlama yapmayın sözleri kulak ardı edildi. Bu görüntüler İstanbul Gazi Osman Paşa'dan. Bir taraftar uzun namlulu otomatik silahla hedef gözetmeksizin ateş açtı. Çevredekiler panikle kaçarken o anlar kameralara yansıdı. Zeytinburnu'nda da şampiyonluk kutlamalarında istenmeyen görüntüler yaşandı. Kutlamaya çıkan iki grup tekme tokat birbirine girdi. Tansiyonu yüksek bir başka adreste Kadıköy Bağdat Caddesi'ydi. Fenerbahçeli taraftar grupları Trabzon bayraklı araçları taşladı. Polis taşkınlık yapan gruplara müdahale etti. Beşiktaş'ta da benzer görüntüler yaşandı. Vodafone Park Stadı çevresinde toplanan Beşiktaş taraftarı bir grup şampiyonluk kutlamasına çıkan araçları taşladı.
Covid-19 verilerinin